Tamam mı?
Al şunu.
Mesut amca verdi kodunu.
Helal lan size. Helal olsun be. Usta, analar neler doğuruyor be. Baksana şunlara.
Ya ya. Analarını bilmesek.
Vallahi bravo lan size. Ben bile cesaret edemezdim bu kadarına ha. Helal olsun.
Ya gazlayıp durma lan sen de şunları.
<laughs> Öyle abi ama.
Tamam.
You understand me?
Canım benim, sağ ol.
Aldım telefonu, arayacağım ben seni, tamam mı?
Okey.
Şş, tamam tamam, abartmayın abartmayın.
Ne var baba ya, kız verdi numarasını.
İyi hadi iyi.
Harika evlatlar yetiştirmişsiniz Hüsnü Bey. Ben böyle bir cesaret görmedim.
Göremezsiniz. Yok böyle bir şey yok. Çoban ailesinden var ya, dünyada başka yok.
Eyvallah usta, sağ ol.
O kadar da abartmayın tamam ya.
Oğullarınızla ne kadar iftihar etseniz azdır Hüsnü Bey.
Sağ olun sağ olun.
Çok naziksiniz hoca hanım, sağ olun.
Sen bizi bir şeye benzetemiyorsun ama bak. Halk seviyor işte baba.
Anladın mı kıymetimizi şimdi?
Oğlum sizin kıymetinizi ben hep biliyorum. Aşk olsun ya.
Ha ha ha.
Şş, hadi usta toparlanalım.
Ya ya tabii tabii.
Tamam. Hadi bakalım çocuklar, boşaltın burayı.
Hadi çocuklar hadi.
Boşaltın hadi. Gezin bakalım, tarihi öğrenin.
Hadi.
Kuru kuru tebrik olurum baba ya.
Hadi hadi.
Ödül yok mu şöyle hediye falan?
Hakikaten baba ya. Biz çizdirmeyelim karizmayı. Sen sorsana turistlere falan.
Aa.
Başlayacağım şimdi ödülünüzden ha. Bir kıçı kırık kamera için hırsızla alt alta üst üste oldunuz oğlum. Kendinize tehlikeye attınız.
Hiç önemli değil baba ya. Hallettik işte.
Ya ya hallettiniz. Evde soracağım bunun hesabını evde. Binin bakayım yürüyün binin bakayım.
Hadi. Buyurun Çoban Bey, buyurun, buyurun, buyurun. Hadi. O.
<laughs>
Abi seninkiler coşmuş yine.
Ya ya hiç sorma ya.
Küçük ajanları ya.
Junior çobanlar <laughs> Junior.
Tamam tamam ya, size de eğlence çıktı ha.
Ah, nerede millet?
Toplantıda. Sizi de sordu Rıza baba.
Yapma ya.
Hmm.
Girelim hemen usta. Bırak şunu.